Kovalar, Ekim ayında aşkın özgünlüğünü parlatan, cüzdanınıza sürprizler getiren ve sizi yeniliklere açan günleri açıklıyorum. Hadi bakalım, şimdi kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın çünkü bu ayın en bal günleri geliyor. Aşk ve ilişkiler için en bal günleriniz 2, 3, 13, 15, 17 ve 28 Ekim. Bugünlerde duygularınızı farklı bir şekilde ifade etmekten gerçekten korkmayın. Özgünlüğünüz zaten sizin en büyük cazibeniz. Bırakın aşkınız da sıra dışı olsun. Fırsat günleriniz 1, 5, 10, 11, 14, 29 ve 30 Ekim gibi gözüküyor. Sosyal çevrenizden destek görebilirsiniz sevgili kovalar. Beklenmedik şanslar yakalayabilirsiniz. Kariyer için güçlü günleriniz 1, 5, 10 ve 22 Ekim arası. İş hayatında hareketlilik çok yüksek. Projeleriniz hızlanabilir, görünürlüğünüz artabilir. Cesur adımlar bugünlerde sizi öne taşıyacak. Maddi açıdan destekleyici günler de